Sizin durumunuzda bir sahabi, İslam davası uğrunda kendisinden vefa beklendiği an dolu dolu vefa hissiyle gerilen bir sahabi. Belki ancak onu sıkıştırabileceğim. Bu sahabi Kur'an-ı Kerim'in bir yerde yaptığı işten dolayı kendisini takdir ettiği Ebu Akil'dir Ansar'dan. اَلَّذ۪ينَ يَلْمِزُونَ الْمُطَّوِّعِينَ فِي الصَّدَقَاتِ. Sağda solda işçilik yapıp, ücretle hammallık yapıp kazandığını getirip Allah Resulü'ne veren, al bunu Allah yolunda kullan diyen Ebu Akil'dir. Demek ki evinde verecek kadar şeye de sahip değil idi ki, ücretle çalışıyor, elde ediyor ve sonra getirip Allah Resulü'ne veriyor. Bu zat, Hazreti Ömer'in ifadesiyle ravi hadis İbni Ömer'dir. İbni Ömer meselenin izahını Hazreti Ömer'e götürünce diyor ki oğlum, o bütün hayatı boyunca şehadet kovaladı. Bedre çıkıyor, bir kıyasıya savaşıyor ki, eğer benimle cennete girme arasında perdeler, hailler şu adamların eliyle ölmekse bu cana minnet diyor. Fakat heyhat Bedir'de ölümü bulamıyor. Aradığı şehadeti bulamıyor. Herkes sevinçle giderken Ebu Akil fevkalade mahzundur. Uhud ki orada çokları şehadet şerbetini içti. Fakat Ebu Akil yine mahzun döner. Ahzapta bekler nasip olur mu diye. Fakat o kadehi yine sunmazlar. O kadeh çok kutsi bir kadehtir. Düşünün ki alem-i İslam'ın bütün ibadeti taatı bir yana, Doktor İkbal yarım şişe kan dolduruyor. Bunu başkasını değil sana ya Resulallah diyor. İşte o bardağın içindeki kanı arıyor Ebu Akil. Nihayet Yemame'ye kadar sürdürüyor bunu. Tam gününü buldum diyor. Bugün o günkü Kur'an ayaklar altına alınıyor. Bugün o günkü Kur'an'ın hafızlarından yetmiş kişi şehit oldu. Ebu Akil, bugün de eğer sen o bardağın içindeki kutsi şeyi içemezsen talihine ağla. Eğer bu tatlı günde sen onu içemezsen talihine ağla. Ciddi savaştı. Ağır yara aldı. Ve bir kolu kopacak gibiydi, sadece kolunun bir etiyle duruyordu. Ravi hadis İbni Ömer, kılı kırk yaran adam. Ve arkasında da Halife-i Ruhi Zemin Hazreti Ömer var. Yorumcusu.
Sürüye sürüye çadıra getirdik. Ben başındayım diyor İbn Ömer. Üzerine bir bez örttük. Fakat dışta İslam saflarında yer yer çatlamalar oluyor. Sahabi feryatları duyuluyor, duyuluyor. Bir yerde Nesibe'nin feryadı duyuluyor. Çocuklarını kurban etmiş, sıra bende diyor. Bir yerde Salim'in feryadı duyuluyor. O Salim ki Hazreti Ömer hayatta olsaydı yerime onu tavsiye ederdim. Bir yerde koca Ammar'ın sesi duyuluyor. Ben ki Allah Resulü önünde savaştım, bugün kaçar mıyım diyor. Ve bir ses ortalığı velvele veriyor. İbn Ömer diyor ki, ölüyor diye ben bekliyordum. Ebu Akil kılını dahi kıpırdatmayacak şekilde ölüyor diye bekliyordum. Birden çadırın önünden geçen bir sahabenin dudaklarından şu ses döküldü. Ya lel ansar, kerreten kekerrete Hüneyn. Ey bozguna uğrayan ansar, Hüneyn'de olduğu gibi toparlanın, yeniden hücuma geçin. Bezin altındaki Ebu Akil birdenbire hortladı diyor. Hortladı kaçıyor, gitme öleceksin dedim. Duymuyor musun, beni çağırıyorlar dedi. Ansar dediler. Men ansari ilallah. Hazreti Mesih men ansari ilallah. Allah'a giden yolda yardımcılarım kimdir? Onlar nahnu ansarullah. Allah'ın yardımcıları bizleriz dediler. Ya lel ansar. Ya lel ansar dediler. Ansar yetişin. Yetişin, yardım günüdür. Tulumdan al yetiş, imdada yangın var. Resulullah'ın bayrağı dalgalanıyor, yangın var. Devrilecek yangın var. Namı Celili Muhammed'i sarsıntıda yangın var. Kur'an sarsıntıda yangın var. Ya lel ansar. Ya lel ansar, kendinizi ansar yerine koyun. Ya lel ansar. Kerreten kekerreti Hüneyn. Duymuyor musun, bizi çağırıyor. Kolunun kendisine iliştiğini gördü bir aralık. Kılıcını soluna aldı, ayağıyla koluna bastı, kopardı. Ya Allah dedi. Düşman dağılıyordu. Düşman dağılıyor, o koşuyordu. Ben de arkadan onu takip ediyordum. Ama bu dev devrildi. Doktor İkbal'in şişesine kan gönderiyordu. Sarsılan, felç olan İslam'a kan gönderiyordu. Ölmüş yüreklere kan gönderiyordu. Yaşarmayan gözlere derman gönderiyordu.
Devrildi koca şehit. Devrildi gittim ama kütükle doğranmış et gibi tanımak mümkün değil. Dudakları hala kıpırdıyordu. Ama ne mahzun ne tasalı. Bütün bir mevsimin bulutları yüzünde teraküm etmiş gibi. Ya saflarımız dağıldıysa, ya cephe yıkıldıysa, ya Hazreti Muhammed'in ordusu bozulduysa diye bütün bulutlar yüzünde teraküm etmiş gibi. Yanına sokuldum. O bir iki seslendim, hiç ses vermiyordu. Ses verecek hali de yoktu. Sonra dedim ki ebşir ya Eba Akil, fe inne aduvallah kad kutil. Müjdeler olsun Ebu Akil, Allah düşmanı öldürüldü. Bulutlar birdenbire zail oldu. Tebessüm ediyordu ve parmağını kaldırıyordu. Bunu demeden, bunu duymadan olmasaydı bu ölüm. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. O ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi benim yurdumun üstünde inlemeli. Senin de ruhun şad olsun aziz şehit, aziz şair, büyük insan, mahzun yaşadın, mahzun gittin, destanımızı yazdın, bu günleri görmedin. Bir istiklal marşı yazdın felaketli günlerimizde. Camileri lebalep dolduran senin neslini, Asım'ın neslini görseydin, herhalde başka türlü destan yazacaktın. Senin de ruhun şad olsun.